Selamünaleyküm değerli dostlar. Yine aşkımızla, sevdamızla, muhabbetimizle ve doğamızla buluştuk. Şu anda Defne'mizle beraberiz. Yani Güney'in, Akdeniz'in incisi diyorum ben buna. Çünkü değerini, kıymetini bilsek emin ol virüslerden, bakterilerden ve şehirdeki sineklerden kurtulmuş oluruz. Sivrisinek olsun, kara sinek olsun vesaire. Her sitenin, her apartmanın, her şehrin peyzajını bu görmüş olduğumuz defne ile yapmakta mükemmel bir şekilde fayda var. Çok mükemmel bir bitkidir bu, ağaçtır. Bak şu görmüş olduğumuz sürgün bu seneki sürgün. Görüyorsunuz değil mi? Çok hızlı sürgün verebilen, yani kestikçe canlanan ve kestikçe coşan bir ağaç türü. Bak görüyorsunuz meyveleri. Yoğun bir meyve verir. Meyvesinden de yağ alınır, yaprağından da yağ alınır. Şimdi şöyle düşünün. Bir şehrin peyzajı tamamen bundan yapılmış olsa yıl 12 ay yeşil kaldığı için görsele hitap eder. O her sene düzenli bir şekilde budama yapıp şekil verdiğinizde o dalları alıp distilasyonla yağını çıkarttığınızda şehirlerinize bunu bir fıs olarak dağıtsanız gribal enfeksiyondan korursunuz. Ondan çıkan suyu tüm şeylere sıksanız, şehrin çevresine sıksanız sinekten korursunuz. Ve tohumunu düzenli bir şekilde yağını çıkartıp şehirlerinize dağıtsanız ve tohumla yaprak yağını birleştirip insanlar kendi vücuduna sürse cilt sorunundan kurtulur. Daha ötesi kas ağrılarından vücuduna sürdüğü zaman kurtulur. Ağrı kesici özelliği en yüksek bir malzemedir. Yani bir ağaçtan hem çevre, hem sağlık, hem cilt, hem güzellik, her şekilde faydalanabileceğiniz harikulade bir ağacı size tanıtıyorum. Onun için şehir peyzajına bakan değerli başkanlar, bu bilgileri doğru şekilde alın, kullanın ve şehrinizde efsane olun. Size tavsiyem. Yani yıl 12 ay yeşil kalan bir ağacı ve çok ucuz bir şekilde peyzaj uygulaması yapabileceğiniz bir ağacı ve çok arsız olan bir ağacı, yani gür bir şekilde çıkan ve her türlü şekli verebileceğiniz bir ağacı şehrinize kazandırmanızı tavsiye ediyorum. Defne'nin de ufak tefek bilgilerini almış oldunuz. Detaylı bilgileri biz size vermeye devam edeceğiz. Çünkü defne eşittir hazine diyorum ben. Define yani. Defineye bulmak istiyorsanız defneyi bulun diyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.